Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda istikametin önemiyle ilgili bir hadis-i şerif arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Amrin ve kîle Ebi Amrete Sufyan ibn Abdillahi radıyallahu anhu kâle. Kultu ya Resulallahi kulli fil İslami kavlen la es'elu anhu ahaden gayreke. Kâle kul amentu billahi thumme istakim. Revahu Müslim. Sadaka Resulullah. Ebu Amr veya Ebu Amra Sufyan bin Abdullah radıyallahu anh şöyle demiştir. Allah Resulüne şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü, bana İslam ile ilgili bir söz söyle ki onu senden başkasına sormayayım. O cevaben Allah'a inandım de sonra da dosdoğru ol dedi. Efendimizin aleyhissalatü vesselam Allah'a inandım de sonra dosdoğru ol ifadesi emredilen ve nehyedilen şekliyle demektir. İstikamet yani doğruluk, emredilenleri yapmak, yasaklananları terk etmek suretiyle doğru yolda sebatla olur. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. O halde seninle beraber tövbe edenlerle birlikte emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Hud suresi 112. Rabbimiz Allah'tır diyenler ve sonra da dosdoğru olanlar üzerine melekler inerler. Yani ölüm anında Allahu Teala'nın korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin Fussilet 30 ayetiyle onları müjdelerler. Bu ayetin tefsirine göre bu kimseler cennette müjdelenince şöyle derler. Yavrularımız ne yiyip içecekler? Onların bizden sonraki durumları ne olacak? Bunun üzerine onlara şu ayetiyle cevap verilir. Biz dünya ve ahiret hayatında sizin velileriniziz. Fussilet suresi 31. Yani sizden sonra işlerinizi üzerimize alırız. Bu sayede o kimselerin gönülleri huzur bulur. Rabbim istikametli olmayı, peygamberlerle, Allah'ın veli kullarının yolunda olmakla, sahabe-i kiramla beraber olmayı, Rabbimizin rızası istikametinde hareket etmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.